Monarch'ın yeni bölümü oldukça heyecanlıydı. Bu bölüm bir sürü yeni teori ve olayı tartışmamızı sağlayacak gibi. Evet, Keiko'nun da hayatta olduğuna ve nasıl döneceğine dair ilginç bir teorim var. Sizlerle bu videoda her şeyi konuşmaya çalışacağım. Ayrıca yine bu dizinin ilerleyişine dair ipuçları veren sezon ortası fragmanı da yayınlandı. Videonun sonunda bu fragmanı da detaylı bir şekilde analiz etmeye çalışacağım. Hazırsanız hızlı bir şekilde Monarch hakkında bu videoda konuşalım. Eğer ki kanalımda yeniyseniz sizler de abone olarak yayınlayacak olduğum bütün bu videolara haberdar olabilir ve içeriklerimi takip edebilirsiniz. Bu bölümdeki en büyük gizemlerden biri şüphesiz Godzilla'nın nerede olduğu. Bir gökdelen büyüklüğündeki bu devasa canavarın aniden ortadan kaybolması imkansız. Tahminimce Godzilla Kong'a karşı Godzilla filminde gördüğümüz bağlantılı tüneller ve mağaralardan birine girmiş olabilir. Bu yolları fark edilmeden hareket etmek için kullanıyor olabilir. Cezayir'in Akdeniz'e yakınlığı düşünülürse Godzilla'nın okyanusa girerek daha az dikkat çekmiş olması da mümkün. Bu bölümün ana odak noktası May'in geçmişiydi. May ilk andan itibaren IET adlı bir şirket tarafından kaçırıldı. Ama bu tipik bir adam kaçırma vakası değildi. Özel jetini kullanıyor ve bağlanmıyor bile. 2 yıl 6 ay önce Brenda Holland isimli bir kadın tarafından IET programı için programcı olarak işe alınır. Bu iş Neuralink teknolojisiyle dünyayı değiştirmeyi hedefleyen bu şirkete olan ilgisini çeker. Özellikle insanların tekrar yürümesi yardımcı olacak teknolojiler. Ama 6 ay sonra sıradan görevlere gönderildiğini ve yeteneklerinin boşa harcandığını hisseder. Gizli dosyalara erişerek şirketin hayvanlar üzerinde testler yaptığını keşfeder. Bu onu yıllar süren ve milyonlarca dolar değerindeki araştırmaları silmeye ve Japonya'ya kaçmaya iten kavrulmuş dünyaya götürür. Brenda, May'in Godzilla'yı arayan bir grupla birlikte olduğunu biliyor ve bu şirket için büyük bir fırsat olabilir. May bilgi karşılığında hayatını geri alabilir ya da IET'nin avukatları ona baskı yapabilir. May'in bu şartları kabul edip etmediğini göremiyoruz ama sadece Brenda'nın anlaşmaya vardıklarından memnun olduğunu söyleyerek ofisten ayrıldığını görüyoruz. Ama May'in Kate ve diğerlerine artık eski benliğini, eski casus olamayacağını söylemesi ilginç. Takılma gidemeyeceğini belirtir. Görünüşe göre May IET ile anlaşmayı kabul etmeyi düşünmüyor. Ama Vertigo'nun Kate'le yaptığı anlaşma May'i takıma geri getiriyor. Vertigo May'i kendisiyle gelmeye ikna edebilirse Kate nişasını alacak ve böylece Monarch ve IET arasında May'in serbest bırakılmasını ve ekiple yeniden bir araya gelmesini sağlayan bir anlaşma yapılır. Anlaşmanın detayları henüz belirsiz ama Walter Simmons ve Apex Cybernetics ile bir bağlantısı olabilir. May, Walter adında birinin IET'ye verdiği zararı telafi edecek kadar zengin olduğundan bahsediyordu. Brenda'nın son sahnesinde Apex Cybernetics logosu görünürken Bay Simmons'la konuşuyor. Bu ikisi Godzilla Kong'a karşı filminden hatırlayabileceğimiz Walter Simmons'a göndermelerdir. Apex Cybernetics'in CEO'su olan Lee, teknoloji dünyasında öncü rol oynayan IET ve Neuralink'in başında bulunuyor. Bu bölümde Lee ve Duel'in Haydut Monarch birimiyle işbirliği yaparak Alaska'daki Monarch Karakolu 88'i ele geçirdiklerini görüyoruz. Lee'nin ilginç sözleri dikkat çekiyor. İnsanlara ya da tarihin doğru tarafında yer alacaklarını ya da İnsanlığın nesli tükenen türler listesine ekleneceklerini söylüyor. Bu Lee'nin Godzilla'yı öldürmek istemediğine işaret ediyor olabilir çünkü daha önce onu korumak istediğini belirtmişti. Aslında Lee'nin amacı diğer titanları durdurmak gibi görünüyor. Bu titanların parlayan yarıklardan etkilendiğini biliyoruz ve Lee patlamadan önce onları durdurmanın bir yolunu bulmuş gibi gözüküyor. Lee'nin şimdi şunu izleyin demesi sanki olacakları tahmin ettiğini gösteriyor. Lee'nin geçmişi hakkında hala çok şey bilinmiyor. Örneğin Drogon'un daha önce bahsettiği başarısız bir görev var. Gelecek bölümlerde bu konu hakkında daha fazla bilgi edineceğiz. Şimdi yeni bir sezon ortası fragmanı var ve bu fragman gösterinin yönü hakkında ipuçları veriyor. Bir erkek ve kadının el ele tutuştuğu bir fotoğraf var. Bu Lee ve Keiko olabilir veya Bill Randa veya Keiko olabilir, bilmiyorum. Bu sahnede Hiroshi isimli bir çocuk görüyoruz. Bu da hikayenin geçmişine dair yeni bilgiler sunabilir. En ilgi çekici sahne ise Lee ve ekibinin bir göreve hazırlanması. Bu ekip astronot gibi görünse de yuvarlak metal bir topun içinde içi boş dünyaya gitmeye hazırlanıyor. May ve Kate de benzer bir metal topun önünde duruyorlar. Lee'nin karşısında endişeyle duran Kate muhtemelen Lee'ye yaptığı şeyi bırakmasını söyleyecektir. Tim ve Hiroshi'nin Virginia'daki Monarch Genel Merkezi'ne doğru yola çıktıklarını biliyoruz. Vertigo Titanların kaçınılmaz bir gerçeklik olduğunu söylüyor. Monarch'a ait bir elektronik harita yüksek düzeyde gamma radyasyonuna sahip alanları işaret ediyor. Bu 2019'daki Godzilla Canavarların Kralı'nda gördüğümüz Rodan'ı ima ediyor olabilir. Kate silahlı askerlerin yönetimi devraldığı bir tesiste bulunuyor. Bu Lee ve Duel'in haydut Monarch grubu olabilir. Lee'nin geçmişte girdiği metal toplardan birinin içinde olduğu bir sahne var. Bu da ya zamanda yolculuk ya da içi boş dünyaya bir yolculuk olabilir. Uzun, düz, siyah bir nesne merak uyandırıyor. Bu nesnenin ne olduğu ve hikayenin gidişatı hakkında daha fazla bilgi alacağız. Bu sahnede gri saçlı gizemli bir kişi görüyoruz. Kafalarının arkası ve metal topun içi bu kişinin Keiko olduğunu işaret ediyor. Keiko en son 1959'da Kazakistan'da görülmüştü. Acaba Keiko geri dönmüş olabilir mi? İkinci bölümde Keiko ve Bill'in USS Lawson gemisinde 10 yıldan fazla süredir orada olan cesetleri bulduklarını ve cesetlerin yapışkan bir maddeyle kaplı olduğunu hatırlayın. Keiko'nun ölümünü hiç görmedik. Bu yüzden cesedinin bu yaratıklar tarafından alınıp kriyostaza konulmuş olabileceği bir ihtimal. Sonra Bill'in Lee'nin patlamalara hazırlık yaptığı görevden sonra havaya uçtuğu sahneye geçiyoruz. Bu sahne Alaska'daki yarığa benziyor ve Lee'nin patlayıcılar patladığında ne olacağını nasıl bildiğini açıklıyor olabilir. Kate'in Kazakistan'da yetişkin yumurta yaratıklarından biriyle savaştığını görüyoruz. Bu savaşın metal topa girmeden önce mi yoksa sonra mı olduğuna emin değiliz ama aynı zamanda Kate'in bu sahnede metal topun arkasında ve aynı gömleği giydiğini görüyoruz. Tüm bu olaylar Godzilla ve Ejderha arasında son bir savaşta sonuçlanacak gibi görünüyor. Bu savaşın yerinin tuhaf olması dikkat çekici, belki de içi boş topraklarla yüzey arasında gerçekleşebilir çünkü bu yarıkları hemen her yerde görebiliyoruz. Nerede olursa olsun bu final savaşını sabırsızlıkla bekliyorum. Sizler gelecek bölümler hakkında ne düşünüyorsunuz? Teorilerinizi ve beklentilerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.